Bir türlü süper geçemeyen karantina sekizinci bölüm. Oğuzhan sıkılıyor. Yapımcı ve yönetmen Oğuzhan Yıkılmaz. Yazan Oğuzhan Yıkılmaz, çizen Oğuzhan Yıkılmaz. İzlerken sessiz olun. Adama sinir etmeyin. Yeter bit artık bit. Lanet olsun korona ya. Lan oğlum karantinaya herkes son verdi. Ben sağlığım için hala son vermedim ya. Yeter şu telefondan arkadaşlarımı arayayım ben. Arayayım hadi. Alo Osman. Kanka eve gelsene ya. Alo. Alo. Faruk'u arayayım bari. Faruk. Ha, çocuk aramadı. Arda hiç açmaz. Ben bir telefona gezineyim bari. Heh, Instagram'da açıldı. Şöyle. Oh. Beğenelim. Kendi fotoğraflarımızı da beğeni katarız. Şimdi hikaye falan paylaşayım. Hmm, bu olmadı. Bu hiç olmadı. Bari Instagram'da gezineyim. Çok sıkıldım ya. Instagram'da dolaşmayayım bari. Bari bir şeyler izleyeyim. İzledikten bir saat sonra. İzledikten üç saat sonra. İzledikten beş saat sonra. İzledikten üç saniye sonra. Ne izledim ama? Bari dans edeyim. Dans etmek çok sıkıcı. Ah!
Geldim. Bari yemek yapayım. Muzumu alayım. Muzlarımı koydum. Şimdi bir de maskemi koyayım. Şimdi parayı. Bir de kolonyayı. Rendemizi de atalım. Tam oldu. Karıştırdıktan otuz saniye sonra. Rende de suya dönüştü nasıl oluyorsa. Karıştırdıktan üç saat sonra. Ben de kasemi karıştırayım. Sonucumuz bir tablo oluştu. Hemen alayım da asayım. Astım. Nasıl rende, para, muz, maske, kolonya. Bunlar nasıl böyle oluştu bilmiyorum ama olsun. Şimdi eski bir modayı deniyorum. Bir muzum var. Bir kolonyam var. Aa, muz kolonya. Bir anahtar, bir param var. Bir anahtarım var. Aa, para anahtar. Muz kolonya, para anahtar. Aa, muz kolonya, para anahtar. Muz, kolonya, para, anahtar. Bu moda da böyleydi de. Ben biraz kötü yaptım gibi. Ben niye eski modaları deniyorum ki? Tabii ki de can sıkıntısından deniyorum. Yeter. Çok canım sıkılıyor. Hmm, magnetlerle oynayayım ki ya. Bunlarla da sıkıldım ha. Aa, ben de evdeki çiçeği koklayayım. Bu yapay değil mi lan? Ben de kedimle oynayayım. <laughs> Kedimle de oynayamadım. Delireceğim, delireceğim. Allah'ım, Allah'ım kendimi boğacağım ya. <laughs> Bari vantilatörü çalıştırayım.
Çalışmıyor mu bu? Nasıl çalışmıyor? Çalışacaksın sen aptal şey. Ah. Olmadı. Gel bakayım. Hı. Hı. Geç bakayım. Bana vurma. Bana vurma. Kaçtı. Bari uyuyayım. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Bir saat daha sonra. Uyuyamıyorum ki lan ben. Bari televizyon izleyeyim. Televizyonu açayım. Televizyon açıldı. Heh, ben de bu programı istiyorum. Ah. Evet yani şu anda sana Ankara'dan bağlanıyoruz. Ankara'da karantina çok güzel. Şu an herkes kendi yerinde ve Çanakkale'den bir kişi arıyor. Evet Murat, sana bağlanıyoruz. Evet Soner, şu anda sana bağlandık. Hepimiz de evet şu an Çanakkale'deyiz. Çanakkale'deki bir inek herhalde bize saldırıyor. Şu an inek geliyor, inek geldi. Yardım edin, inek bana vuruyor. Evet Soner, bundan sonra ben şimdi bırakmıyorum ama tatile gidiyorum. Evet Soner, şu an sendeyiz. Evet gerçekten bir facia yaşandı. Değil mi Nazlı Hanım? Değil mi Nazlı Hanım? Evet Soner, sen hafiften bana mı yürüyorsun? Bana öyle geliyor. Evet şu anda bir Ayşe'ye bağlanıp geliyoruz. Bu ne oğlum, herkes birbirine bağlanıyor. <laughs> Ay. Bugünlük vallahi öldüm ya. Ben bugün öldüm. Konsol oynayayım en iyisi. Yazıp peşinden olsa yıkılmaz, yönetmen olsa yıkılmaz, oyuncular olsa yıkılmaz ve onun minik evi. After credit'imizi artık diyeyim şunu be. After credit'imizi neyse ne be, yazıdan sonra da sahne yok, sesten sonra sahne var. İzlerken ses ol. Adama sinir etme.
Evet Nazlı, şu anda yeniden sana geliyorum. Evet, bu akşam bir işim var mı diye sormak istedim. Yok Soner, ama bundan sana ne? Peki senin bu akşam işin var mı? Yok. Benim şu andaki işim seni dövmek olacak. Dırı dırı da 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 dırı dırı da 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 do do dırı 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 do dırı dırı do dırı do dırı do.